Feyyaz geriye doğru dönüyor. Ortasını yapıyor. Gol durumunda Metin şutunu atıyor. Direğin yanından dışarı çıkıyor. Metin adına, Beşiktaş adına şanssız bir an. Yine Metin'de Malatyaspor'un orta alanında görev yapan futbolcu topu Kovacevic'e kaptırıyor. Kovacevic sağ tarafındaki Ulvi'ye veriyor. Ulvi ceza sahasına yaklaşıyor. Güzel bir verkaç. Ulvi ceza sahasında ve top ağlarda. Karşılaşmanın kırk birinci dakikasında Beşiktaş Ulvi'nin golüyle bir sıfır öne geçiyor Malatyaspor karşısında. Beşiktaşlı futbolcuların sevinci görüntüde. Şimdi de golün nasıl olduğu. Evet, Metin'in kaptırdığı top Kovacevic sağ tarafındaki Ulvi'ye bırakıyor. Verkaç denemesinde Ulvi topu ağlara yollayan futbolcu kırk birinci dakikada. Necdet gerilerden Beşiktaş adına top çıkarıyor. Topu alan futbolcu Metin süratle kendi sahasından çıkıyor, izliyorsunuz. Sağ tarafa doğru bırakıyor. Offside yok. Kovacevic kaleci kalesini terk ediyor. Güzel bir plase ve şimdi iki sıfır önde Beşiktaş. Dakika elli dokuz, gol Kovacevic. Metin'in bitirişi, sağ tarafta Kovacevic'in önüne bırakışı ve kalesini terk eden kale boşalttığı kaleye Kovacevic'in plasesi. Beşiktaş ikinci yarıda çok atak oynuyor ve dediğim gibi Malatyaspor açık bir oyunu tercih ediyor Beşiktaş karşısında. Kesinlikle defans yapmıyor. Kadir'in ve Necdet'in paslaşmasında Rıza. Şimdi Kadir. Sol taraftaki Metin'i kaçırıyor. Metin defansın arasına giriyor. Birinci, ikinci, üçüncü hareketinde başarılı. Gol pozisyonunda topu altmış beşinci dakikada ağlara gönderiyor. Gol Metin, dakika altmış beş. Beşiktaş üç, Malatyaspor sıfır. Gol tekrar görüntüde. İkinci yarıda siyah beyaz takımın ataklarının ardı arkası kesilmiyor. Yine Beşiktaş atağı. Fuat'tan seken top. Metin bomboş durumda topu ağlara yolluyor. Dakika yetmiş dört. Metin'in ikinci, Beşiktaş'ın dördüncü golü. Kafayla aşırılıyor Kovacevic tarafından. Sol tarafa gelen top ortaya çıkarılıyor ve Metin boş durumda topu ağlara yolluyor. dört sıfırdan sonra Beşiktaş'ın atakları Hüsamettin. Rıza tekrar Hüsamettin. Ceza sahasına giriyor Hüsamettin. Gol durumunda Feyyaz defanstan söküyor. Hüsamettin'in vuruşundan sonuç gelmiyor.